Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar 19.000 kupa oluyorum. Kaldı 2 kupa. Ölmemem lazım. <laughs> Yanımda arkadaşım Affan, kuzenim Affan var. Hayır, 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 lütfen, lütfen, lütfen. Arkadaşlar 19.000 kupa oluyorum. 19.000. Aa, 68 kupa olduk. Aa, 68 abone olduk. Bir kupa, ay bir abone düştük. <laughs> Niye? Kim çıktı abonelikten? Yeni gelsin. Arkadaşlar abone olun. Kendi telefonunuz varsa annenizin babanızın telefonunu alın, abone olun. Ya tabii siz isterseniz. İstemezseniz canınız sağ olsun. Abi artı 2 almıyorum şu an. Ha, şu an bir kişiyi daha ölse artı 2 alıyorum.
Yok, bence sen dördüncü ol direkt.
Şunu öldürsem.
Bence hiç karışma.
Hadi öl, birisi ölsün.
Ölecek biraz sonra.
Hayır.
Seni görmüş müydü?
Oğlum hayır hayır, sakın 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 öl öl birisi.
<laughs> Bekle belki artı.
Hayır ya. Ya. Aa aynen.
Bir şey söyleyeceğim artı. Ay bir kupa.
Ya. Arkadaşlar bir ekran fotosu alın şuradan bir. <laughs> Ya ama ya böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> 18.900.
Evet, şu an kupamı açıklıyorum.
18.000.
18.999.
Bir kupa daha alırsan
Bir kupa daha alırsam çok güzel şeyler oluyor.
mega kutu.
Evet. Aa, ben ölmemem lazım. Hep bana bak böyle olur. Ölürüm var ya, eksi 30, eksi 40 alırım böyle. Hep böyle oldu mu?
Evet. Tam güzel bir şey olunca öyle olur.
Bu arada adam beni öldürür abi buradan. Büyük kutu kırmaya gelecek. Hadi lan, hadi bir kişi daha ölsün.
Kaç, evet.
Bir kişi daha ölsün hadi. Hadi.
Sen kaçıncı oldun az önce?
Yes yes.
Beşi. Hayır şimdi ölme, şimdi ölme. Beşinci.
Yo ölüyorum. Bir artı bir kupa geliyor. Unuttum.
Tamam o seni öldürsün. Zaten öldürecek normalde.
Öldür. Öldür.
Tam 19 bin
Eksi sıfırmış.
7. olunca. Heh artı bir.
Oh. Arkadaşlar şuradan da bir ekran fotosu alın.
Bak.
19.000 ekran fotosu alın.
Bak sıfır kuşkusuz.
Açma şimdi bak. Şu taktik yapacağım şimdi. 10 tane dokun yazacak. 8.
9 10 6.
Kaç? Çıkmıyor. Dur bakalım.
Bas.
Ya.
Çıkmıyor. O kadar emek verdik.
Hiç. Bu arada hiç belli olmaz.
Bence olur.
Ya karakter çıkmazsa şeyin başlığını 19.000 oldum diyeceğim. Uf, Bismillahirrahmanirrahim.
Bak.
Ya 19.000 kupa oldum diyeceğim şeyin. Videonun başlığını. Evet.
Güzel ya. Neyse. 7 yazıyor dedim. Niye 6 yazdı anlamadım. Şimdi şu Leon'un bakalım bir şeyden alabiliyor muyuz? 400 olması lazım. Benim 200 var. Evet arkadaşlar, bu videonun sonu bu kadardı. 290 kupa olduk. Ay ay pardon.
290.
<laughs> 19.000 kupa olduk. Evet, çok başarılı. Çok mutluyum. Şuraya bir ekran fotosu alın.
Tertemiz.
19.000, tam 19.000 bu arada. Şimdi bakın. En yüksek kupa 19.000. Güzel ya. Şimdi arkadaşlar sıralamasına bakalım. 19.000. Kuzenin Aras 17 17 200. Ultra Aslan 16.000. En düşük kupalı arkadaşıma bakıyoruz hemen. Aras gel. Ay Aras diyorum. Afan.
Geldi.
Kim? O 100 tane arkadaşım var. Zehra 16.
Zehra.
Lan benim 8 kupalık hesabım vardı.
Benim bedava diye bir hesap var. Niye saçma bir şey ya? <laughs> Bir de bak en son oynama şeyini gördün mü?
Ne?
Bak.
700 gün vardı bu arada orada. Ha 700.
Evet bak.
Şurada da 700 gün vardı bu arada, öyle gördüm. Bak 753.
Oğlum neden hiç oynamıyor ya?
762. Aras eski hesabı herhalde. Oyuncu şu anda savaşmıyor. Zaten oynamıyor şu an. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.